Hepinize merhaba arkadaşlar. Sabah köründe yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Hemen Brawl Stars'a girelim.
No rest for the wicked.
Oh, tek hesaplaşma olacak tabii ki de.
I bring you the gift of darkness.
Hmm, Ben bizi bayağı da oynamıyorum.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Kaydediyorum.
I'm only here for the trophies.
Arkadaşlar teknik bir aksaklık oldu da.
Try my new perfume.
Şöyle
I'm only here for the trophies.
dur, o zaman bir şey yapalım. Evet. Evet, bu arada sabahın köründe çekiyorum cidden. Saate bakarsanız
Do this.
video yayınlandığında zaten direkt çarşamba oluyor. Hadi kanka. Saat tek tek tek. Oğlum benim şeyim o kadar da güçlü değil.
Let's do this.
Nasıl bu kadar güçlü karakterler geliyor? Orada Colette var. Direkt bana geliyor. Gel buraya Colette. Gel buraya Colette. Hop. Şöyle alalım bebeği. Ben araya alayım. Ama ben arada kaldım ki. Ne yapacağım? Şurada şu space var.
Evet.
Let's do this.
Evet arkadaşlar.
Batter up! Mister Bat wants to play.
Evet, son bir el atıp çekeceğim ya.
Batter up!
Kazanamazsam. Bak şöyle. Burada fark var, birazdan ona gideceğim. Evet.
Hey, show some respect!
Azat kalbime azat. Hop şöyle. Evet, kalbime azat oldu. <laughs> Lan ben nasıl öldüm? Tam orada sekiz bit varmış.
Batter up!
Ee, bu videomuzun sonunda, sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bay bay. Yarın belki P U B G videosu falan gelir. Bay bay.